2 ay boyunca İspanya'nın Malaga şehrinde gönüllülük projesinde yer aldım.
Proje kapsamında Romanya'da bir hafta bulundum.
Portekiz'e gittim. Bir ay süreçte orada kaldım.
Beşiktaş Belediyesi'nin sosyal medya paylaşımlarından haberdar oldum.
Benim için çok büyük bir heyecandı çünkü ilk kez böyle bir deneyim elde edecektim. Ukraynalı mülteci çocuklara nasıl eğitim verebiliriz, bu konu üzerine çalışmalar gerçekleştirdik.
Proje kapsamında yaz okulunda çocuklarla ve dezavantajlı bireylerle birlikte etkinlikler gerçekleştirdik.
3 farklı yerde gönüllü olarak çalıştık. Soup Kitchen dediğimiz bir yer vardı. Gelen yemekler hazırlanıp paketlenip sokakta yaşayan insanlara dağıtılıyordu. Sokak hayvanlarına yardım eden bir mağazada kıyafet satışı yaptık. Daha sonrasında market tarzı bir yerde daha çalıştık. Sokakta yaşayan ya da gerçekten yardıma muhtaç insanlar gelip oradan istedikleri ürünleri alıp gidiyorlar.
İngilizce bilmek şart değil. Ben İngilizce bildiğim için bir iletişim sorunu yaşamadım. Ancak çok basit bir İngilizce ile ya da çeviri yoluyla insanlarla iletişim kurabilirsiniz.
Proje bitiminde başkent Bükreş'e geçme fırsatımız oldu. Oraları gezdik.
Ben İspanya'yı gezmek istedim. Bu yüzden 4 tane şehir gezme fırsatım oldu.
Artık eskisi gibi yabancılarla konuşurken çekinmiyorum. Gerekiyorsa belki olmuyor, yanlış cümleler kullanıyorum ama bir şekilde konuşuyorum. O özgüvenim yükseldi açıkçası bu konuda. Daha fazla olanaklarımın olduğunu ve istediğimde ulaşabileceğimi görmüş oldum. Bu yüzden korkmayın ve deneyin şansınızı.
Çocuklarla ya da dezavantajlı bireylerle birlikte yaptığınız etkinliklerde kendinize çok güzel tecrübeler katabilirsiniz. Yeni insanlarla birlikte olabilirsiniz.
Beşiktaş Belediyesi'ne gençlere böyle imkanlar sağladığı için teşekkür ederim.